Hepsine arkadaşlar bu saatte ARK SURVİVOR'la devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son arkadaşlar e, en son bir tane Dodo evcilleştirmiş, o bölüm ne kadar zor diye. Neyse bari Dodo'yu evcilleştir de gidelim. İyi oldu. Neyse. Aha o ne lan? Şimdi biz gene evcilleştirelim de şunları bir dakika. Ee, ne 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 neyse seni. Sopayla saldırayım. Oğlum bize sopa var lan, gel. Gel şuraya. Lan oğlum bak. Bana öyle atar yapma vallahi billahi ağzını. Oğlum bak. Fırlatma vallahi çıkarım ağzını. O, o tükürü Allah'tan zıplıyorsun. Aha bayıldı, tamam. Et koymak lazım sana. Çürük eti koysam yer misin? Evcilleştiriliyor, tamam. Yaklaşma anam. Kör ettik ama. Dur görüyorum Allah'tan ufaktan görüyorum arkadaşlar. Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Heh. Sen eşinin öldün ya, bana mı sataşıyorsun lan? Aha öldüm lan. İnşallah evin yakınlarında ölmüşüzdür yani. Dur bir dakika, hemen şöyle ne görürsen gitini. Bak şu tarafa doğru ilerlemek gerekiyor. Şöyle bu tarafa doğru ilerlersek bizim eve doğru yakınlaşmış oluruz. Hmm. Yavaş yavaş gidiyoruz. Tamam. Şimdi gel bakayım sen. Zaten gözükmeye başladı zaten. Hı. Zaten orada ya arkadaşlar yeşil bir şey gözüküyor. Heh, şöyle geçelim. Hadi bakalım bugün de bu bölümde zaten evcilleştirme yapacağız. Yeni yerler inşa edeceğiz. Evimizi büyüteceğiz. Ya bu bölümde birazcık yani gelişmeyi düşünüyorum yani. Küçük evde yaşama. Ulan kısa yol olsun dedik yani. Şimdi uzun yoldan gidiyoruz. Şimdi şu kuşu evcilleştirmeye çalışacağım arkadaşlar.
İnşallah evcilleştirebiliriz. Aa, buna ne? Aa, uysal gıda tahmin gerekmiş. Neyse boş ver, sen satışmıyorsun zaten. Ayı gibi koşuyorsun. E bize et lazım. Dodo gel lan buraya. Senin etin lazım. Seni evcilleştirmeyeceğim arkadaşlar. Ay ars. Ha, kes bakayım. Yürü. Öl. Oh. Tamam. Chat. Chat ver bana. Lan iki tanecik chat et. Tamam boş ver gidelim. Aa karşıda bizim ev. Karşıda. İnşallah tehlikeli bir şeyler yoktur. Aa, seni de evcilleştim, sen dur. Zaten takmış durumdayım. Tek, keşke oyuna teknede gelseydin. Ne? Aha. Köpek balığı falan var. Nasıl geçeceğiz? Ee, şöyle ufaktan ufaktan şuradan şuradan gidersek iyi olur. Şşt. Anam anam yok yok aman aman. Gitmeyelim daha iyi. Aa, oğlum korkutma lan beni. Şimdi geçebilecek bir taraf aramamız lazım, yoksa öldük diyelim. Abicim her yer dinozor kaynıyor abi, bu ne ya? En güvenli yer burası görünüyor. Hı? İnşallah tehlikeli bölgeye girmemiş olurum yani. Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Tamam, köpek balıklarından kurtulduk şeylerden falan. Tamam şimdi gidelim. Ulan bir dinozor saldırım derken elli bin tane dinozoru peşimize sokmayalım bak. Bu kaçıyor mu lan? Şimdi oğlum, bak saldırma saldırma. Ufak tefek kaçmaya çalışıyorum. Ya o timsah orada. O timsahın oradan uzaklaşması lazım. Uzaklaşmazsa yandık. Ha dur, tehlikeli bölge değil burası. Ha, şimdi girdik diyor işte.
Şöyle şuradan hemen karşı bölgeye geçelim. Tamam, geçmişti olduk. Dodolar kesmeye düşündüm ama. Ona lan file benzeyen bir tane yaratık var. Karancı yiyen olmasın karı? Acaba neyden neyden besleniyor? Pihona oğlum ne biçim ismi var ya. Şimdi Dodo falan bulayım dedim de arkada kaldı onlar. Oraya da gitmek istemiyorum. Tehlike atarız atarız şimdi. Şöyle karşıya doğru gidelim. Çünkü bizim evler oldu. Şimdi ilk önce şey yapalım. İki et, at, et almıştık zaten. Depo veya sur yapabilirsek sur falan yaparız. Veya işte bir şeyler yapacağız bugün. Hayvanları toplama yeri yapabiliriz yani. Eh. Lan evcilleşmiş mi? Yoksa uyanmış mı? İnşallah çiftleşmiştir yani. Bizim Dodo da ölmemiştir. Heh. Şimdi çantana bakalım sen. Dodo. Ne yapıyorsun lan? Dodo ben sana ne yapacağımı biliyorum. Oğlum saldırma şeyin yok mu senin? Oğlum beni takip et. Benim ev orada. Ölümü orada gösteriyor. Ne biçim saçmış lan o? Anam. Oğlum sen... Oğlum sen bana... Yani sen bana ayak mı uydurmaya çalışıyorsun lan? He şöyle. He şöyle şöyle saldırayım ufaktan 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 ufaktan. Ama öldük. Yani ilk gene uçacağız. E şimdi şurada şöyle e, e, şu tarafta doğru ışınlanalım. Ya gene öldük ya abicim, sinirim bozuldu. Yani basiteden işçiliği açılmış. Gel oraya. Yine aynı nokta şey izleyeceğiz. Ha, gözüküyor da zaten. Evet şimdi arkadaşlar ben buna evcilleştirdim bir tanesini. Diğeri nerede onu bilmiyorum. Neyse hemen ondan karıştık ha.
Gel yavaş koşan sen gel. Gel. Ha, bunu evcilleştirmek lazım. Ama daha bunun kaçına daha güçsüz. Benim seviye atlamam lazım. Süper lazım. Seviye atlamam lazım ben. Gel şöyle seni eve sokacağım. Gir şöyle eve. Ama biraz da giriş mi yapaydım? Ah, seni eve nasıl sokacağım? Bilemiyorum. İlla bana yeni ev yaptırtma oğlum. Lan kapı ne ara kapandı? Şimdi birkaç tane dinozor evcilleştirmek lazım. Aha dibimize geldi. Kaçtık la bu? üç yüz yetmiş beş cinsiyet kadınmış. Bizi on altı, biz altı, on, on dört. Sopayla saldırsak ne yapar acaba? Pasif, tarafsız. Hı. Hedefe sarılır, tamam. Aa, şurada bir tane kuş var. Aha, onu öldürmeyi düşünüyorum ben. Bir güzel dayak atarsak iyi olur. Aha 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 aha. Neden lan bu? Kaçtı bak ya. Dodo gel buraya. Dodo. Dodo seviyede on dokuzsun. Ama yine de ölüyorsun. Heh. Sana bunu vermek istiyorum. Evcilleş bakayım. Sen de gel şöyle.
Bizim salak orada ama neyse. Gel şuraya sen gel. Seni evcilleştireyim lan. Bak çok güzel de görünüyor ne? Abi ayaklarını öpebilir miyim bak. Abi bak gözlerimin içine lan. Arkadan böyle bir baksak altımıza eder yani suratımıza eder. Arkadaşlar bu dinozor savaşayım dedim. Arkadaşım öldürdü ya. Neyse arkadaş akşam oldu. Bari gireyim lan şu eve. Evet arkadaşlar şimdi bizim seviyemiz atlamış. Evet seviyemize gidelim. Şimdi neye verelim? Ee, fiziksel hasar. He. He. Ha, fiziksel hasara verelim birazcık. Onu hiç vermiş, vermemiş gibi olduk. Şimdi bizim dinozorları öldürmüşlerdi bir taneci. Allah kahretsin, şimdi bir tane daha öldüreceğiz. Bunu öldüreyim mi lan? Bu hiç hareket etmiyor. Ne yapıyorsun ha? Keseyim mi lan seni? He? Kesemiyorum da. Buna atlattım ya. Aa seni seviyeni. Ee, fiziksel hasarını uygulayayım. Tamam ben aha kırk yedi kırk yedi seviye olmuş. Tamam. Şimdi ben bunların hangilerini açsam? Ee, bunları açamıyorum. Narkotiği açabiliyoruz. He, sapan aç, seni aç. Aha. Aha tek ikisini açabildim ya. Oğlum gel lan buraya. Oğlum bak beni takip edeceksin. Oğlum ne yapayım? Yumruk yumruk neyse. Neyse dur tümü. Ya aman gel şöyle beni takip et. Ediyor. Oh. Tamam seni takip ettiriyorum ben. Aha o ne lan? Aha. Oğlum bak. Bu evcilleştirilmiş mi evcilleştirilmemiş mi? Ona göre hareket ettireceğiz. Hayır. Hayır. Sen beni nasıl sataşırsın? Eee tamam. Tamam vur vur vur. Aha bayıldı. Tamam.
Nanay gülüm nanay bayılttık seni. Tamam aktar üç tane çiğetimiz varmış. Çiğetler tükendi be. Ee, lan kaka yaptık ya. Tamam neyse seni de birleştiriyoruz. Tamam bir tanecik oldu. Lan öldürüp öldürüp hayvanları besliyor ya. Abicim nasıl bir şey oldu? Oğlum bak sana sataşmak isterim ama oğlum. Ya güçlü hayvansınız, anlayın artık bunu. Bir şeyler saldırasım var ama. Oh şimdi seni bırakayım ben. E, çürümüşsün artık abi. Ne yapalım? De sen yirmi saman istiyor abi. Ne sen gel. İlk önce sana bir yer saplayatıracağım. Oğlum senin seviyen vardı. Ne ara atıyor senin seviyen? Allah Allah. Oğlum siz ne çabuk gelişiyorsunuz ya. Ağırlan. Tam ağırlığına verdim. Rahat artık. Rahat gelin. Bizim dinozor nerede? Ha orada. Bak kalp kalp çıkıyor orada. Gel buraya. Gel seni evime sokacağım ilk önce. Evime sokarsam iyi olur. Yani dur hemen açayım şu kapıyı. Aç aç aç. Ben kendi evime E P open derse saldıracağım burada. Neyse tamam sinirimi bozma, gel buraya tavşik. Ee, tavşik derken yani. Neyse aha evcilleştirilmiş. Altta da zaten gördüm. Gel buraya. Oh. Oh oh oh. Ne güzel. Dada. İkiniz de gelin buraya. Diğeri nerede? Gel abi. Gelin şuraya. E şimdi. Sen e, dolaşmaya aç. E, seni durdurmak istiyorum burada. Nasıl durduracağız ki? E, sen e, orada. Ha. E, ben aa, senin adını yazan dur. Senin adın ne olsun? İyi. Hadi gelelim şunun adını. Senin adını Osman koyalım. Osman. Oh tamam. Adın Osman artık senin. Osman oğlum. Senin adını ne koyalım hadi. Senin Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. Senin adına Muhittin yapalım. Muhittin. Oh Muhittin be. Ee, pasif, tarafsız, saldırganlık. Ee, oğlum ben sizi burada bırakmak istiyorum ama nasıl bırakıyoruz ki bunları şimdi? Oh, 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 oh. Kısırlaştır ne oluyor? Yaratıcısın ses. Ay iptal lan iptal ama. Bir şey olmasın hayvanı. Altı tane ekmeğinden gel. Öldürmeyeceğim. O zaten e, artık bir durun ya. Öf, dur kafam karıştı. Gelin şöyle. Gelin şöyle tavuk atanlar. Şuna mı saldıralım yoksa şuna mı saldıralım? Bilemedim ki. Hadi bakalım sopamızı elimize alalım. Hurra hurra hurra. Gene saldırıyor oğlum. Oğlum bak. Beni dinle vallahi yüzde hasarlı olma. Ay tamam boş ver boş ver. Gel ne yapacağım, korkun bundan korkun, gelin. Gelin. Gelin şöyle. Başka hayvan evcilleştireceğiz. Bu bölümde inşallah ölmezsek. Canımız full. Tamam narko falan böyle büyük dedim ben kendime. Senin canın kaç abicim, canın canın. Sen sen onu aha. Oğlum. Oğlum. Saldırmak istiyorum da şimdi sen bizi aratabilirsin. Neyse saldırın çocuklar. Kırıldı lan. Oo, oo, vuruyoruz vuruyoruz. Oo, vuramıyor vuramıyor. Çok fena indiriyor ama. iki yüze indirmek lazım bunun canını. Saldırırsanız alan tek ben saldırmıyorum. Bayıldım. Bayıldım ben de bayıldım. Aha. Şimdi senin envanterine bunu koyalım. Canını köldür götürmüyor bunu. Aha evcilleştiriyoruz lan. Gelin.
Allah'ın belaları. Oğlum ben bunu evcilleştirecektim ya. Oğlum Tinto gitti o kadar. Tinto nereye gitti siz sayenizde? Neyse vur şöyle. Et bari kasalım ben, ne yapalım. Adını koyacaktım ben bunu, adını Rıf koya koyacaktım ya. Yaptığınız işe bak ya. Oğlum vur şöyle bari. Başka bir tane evcilleştir. Kolay gelmişti bu bana. Yemek ye bari, ne yapalım, ne yiyelim. Bari seni yiyelim, ne yapalım. Aslında şimdi de koyabiliriz ha. Aa, koyabiliyoruz. Tabii öldü ama. Yani o kadar tintor gitti ya. Gelin takip edin. Diğer nereye geliyor? Allah sizin belanızı vermesin oğlum. Vermesin de. Oh. Ben Allah kahretsin. Narkodan yedik ya. Narko zararlı ama. He nanay gülüm yani. Ama sana saldıracağım ben. Sen, sen kaç seviyesin? Seviyesin. on seviyesin. Yener miyiz lan? Şuraya dokundurdum. Heh, geliyor. Geliyor. Evet arkadaşlar şimdi. Çarpın vurun. Tamam gel şöyle. Oğlum gelin şuna. Heh. Şöyle vurun oğlum. Heh. Benim uzaklaşmam lazım biraz arkadaşlar. Çünkü elime meşale almam lazım. Meşale almazsam. Hadi açalım. Kastı şu an. Heh. Şöyle. He, kastı şu an arkadaşlar. Her tarafından, her tarafından ısının arkadaşlar. Hayvanlarımız. Hı. Ulan canım olsun ne. Bu sefer yemeyin ha, saldırma. Yakında kesilebilirmiş. Aha kırıldı.
Ben canım çok az. Kaçıyor da. Koş. Isır. Oğlum senin yazından başka bir şey göremiyorum ha. Heh. Bayıltın şunu, bayılt. Oğlum siz hangi memlekette öldürmeyi biliyorsunuz oğlum? Sinir bozmayın, canım azaldı ya. Lan. Ye şunları. Ye ye. Ne? Şunu da ye Mejo. Tamam o kadarcık yeter, ondan sonra kendisi yine. Ha? Sana vurabilir. Aha buga girdi. Hadi saldırın. Çocuklar saldırmayın. Saldırmayın. Aha buga girdi orada. Oğlum, sen bana mı vurmaya çalışıyorsun? Aha. Isır lan şunu. Aa, savaşın lan. Lan bizimkini doyurduk. Sürün kesenler. Heh. Öldürme başarılıdır. Tamam. Gelin şuraya. Evi geliştiremedik ama. Azıcık canımız kaldı var ya. Ee, şimdi arkadaşlar ee, şöyle aç bakayım. Arkadaşlar bizim adımız artık yani sürün kesenler, yani sürün kesenler. Neyse ben şuna bir tanecik yemek koyacağım oğlum. Difteye koy. Niye yemeğe ateşi yok? Koş. Koysana. Ateşte yak. Boş ver sen dur. Neyse arkadaşlar evimizi burada bitirelim. Çiğ et, şey büfte yemek zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.